Petrol şeyhleri ne olaydı? Şu Müslümanların başına bombalar yağdırılırken bari petrolün vanasını kapatsaydınız değil mi? İnsanda biraz izzet olurdu, biraz şeref olurdu. Müslüman kardeşine, soydaşına, dindaşına sahip çıkma duygusu olurdu. Bu kadar mı satıldınız? Bu kadar mı yüreklerinizi korku sardı? Bu kadar mı saltanatlarınızı düşünür oldunuz değil mi? Neticesinde bugün Müslümanlar evet açlığa, susuzluğa mahkum, izin verilecek de birkaç tır Gazze'ye geçecek ve neticesinde onlar hayatlarını devam ettirecekler. Ve sonra biz de oturduğumuz yerde diyeceğiz ki bazıları oh olsun iyi oldu, işte onlar bizi arkamızdan vurdu, onlar İngiliz destekledi diyecekler. Yazıklar olsun. Veya onlar toprak sattı diyecekler. Toprağını satsaydı zaten müreffeh bir şekilde yaşıyordu, çekmişti, gitmişti, Avrupa'daydı bugün. Satmadığı için başlarına bunlar gelmektedir. İngiliz'in, İsrail'in, Fransız'ın müttefiki olmadığı için bugün başlarına bomba yağmaktadır. Hangi vicdan kabul edilebilir ya?